Arkadaşlar iyi akşamlar, selam. Çok merak ettim hayat nasıl geçiyor orada, ne var ne yok, ne yapıyorsunuz? Ee, bizde buralarda her şey kapalı yine. <laughs> Dışarı çıkmayı yasak, bütün arkadaşlarımı göremiyorum. O yüzden biraz sessiz kaldım burada çünkü yapacak bir şey yok maalesef. Ee, aynı zamanda ben de koronavirüs oldum maalesef. Ee, üç ay oldu şimdi ama hala sıkıntılar yaşıyorum. O yüzden umarım kendinize çok dikkatli bakıyorsunuz. Ee, ben bazen zor nefes alıyorum ve nefes aldığım zaman da buralarım yanıyor, acıyor. Ee, başım sürekli ağrıyor ve sürekli uykum geliyor. Yani bu son üç ayda öyle yaşıyorum. O yüzden biraz ciddi almamız gerekiyor. Biliyorum sıkıldık bu konudan ama bitecek, az kaldı inşallah. Ee, sizlerden güzel haberler bekliyorum. Öptüm.